Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Sadri Alışık 5 Nisan 1925 yılında İstanbul'da doğdu. Asıl adı Sadrettin olmasına rağmen, annesi Saffet Hanım ve babası Rafet Kaptan onu hep Sadri diye çağırırlardı. Babası kaptan olduğundan haftada bir iki kez eve gelebiliyordu. Bu yüzden ailenin sorumluluğu ve idaresi anne Saffet Hanım'daydı. Sadri Alışık 8 yaşındayken kız kardeşi Nevin dünyaya geldi. Sadri Alışık'ın içindeki oyunculuk aşkı küçük yaşlarda kendini göstermeye başlamıştı. Arkadaşları bilye oynayıp, uçurtma uçururken, o piyesler hazırlayıp mahalle arkadaşlarına oyunlarını sunardı. 6-7 yaşlarındayken bir sünnet gecesinde Naşit Özcan tiyatrosunu izledi. O günden sonra tiyatroya olan tutkusu başladı. Paşabahçe 39. İlkokulu'nda 3. sınıftayken İstiklal Piyesi adlı oyunda Adalı Halil rolünü aldı ki bu başroldü. İlkokulu bittikten sonra ailenin isteği ile Cağaloğlu'na taşındılar. Ortaokul 2. sınıfta tiyatro aşkı tekrar başladı. Ancak okulda tiyatro yoktu. Liseye İstanbul Erkek Lisesi'nde başladı. Lisenin yanı sıra Cağaloğlu Halk Evi'nde tiyatroya gidiyordu. Liseyi bırakıp devam mecburiyeti olmadığından Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümüne kayıt oldu. Yavaş yavaş sahne, resim, tiyatro derken sinemaya adım attı ve ilk filmi Günahsızlar'ı 1945 yılında çevirdi. Şöhret basamaklarını hızla ilerleyen Sadri Alışık 1959 yılında çevirdiği Yalnızlar Rıhtımı adlı filmde 38 yıllık hayat arkadaşı Çolpan İlhan ile tanıştı. Evlendikten birkaç sene sonra oğlu Kerem Alışık dünyaya geldi. Sinema yaşantısının yanı sıra sahne gösterilerinde de çok başarılı oldu. İçkiyi çok seven Sadri Alışık, en iyi dostu Ayhan Işık'ın ölümünden sonra kendini iyice içkiye verdi. Karaciğer yetmezliğinden Amerika'ya giden Sadri Alışık Amerika'da yaşayan Türk doktoru Münci Kalayoğlu tarafından ameliyat edildi ve sağlığına kavuştu. Sanat yaşamını televizyonda devam ettirdi. Sadri Alışık genellikle değişen toplumsal değerler içinde güzelliğe tutkun, umutlu, yaşama sevinciyle dolu, dürüstlüğü ve doğruluğu özleyen insan tipini oynadı. Sinemanın yanı sıra şiir ve resimle de uğraşan Alışık, 500'ün üzerinde filmde rol aldı. En son rolü ise Yengeç Sepeti adlı dizide baba rolüydü. Sadri Alışık, 20 Ağustos 1959 tarihinde sinema oyuncusu Çolpan İlhan ile evlendi. Sadri Alışık 1995 yılında vefat edene kadar da evli kaldılar. Kerem Alışık adında oyuncu olan bir oğlu vardır. Sadri Alışık 18 Mart 1995 yılında vefat etti. Kerem Alışık ise Portreler isimli belgeselde babasını şöyle anlatmıştı. Beni her şeyin kıymetini bilmek üzerine yetiştirdi. Kahvaltıda bir zeytini tek lokmada yersem kızardı. Tek lokmada değil, üç lokmada ye, onu bulamayanlar var, derdi. Mahallede çocuklarla kavga ederdim. Birine vursam ya da itsem, ailesi gelir kapımızı çalardı. Bana hiç ne oldu demeden peşin peşin kızardı. Bu insanlar bizi seviyor, kimseyi kırma, senin Sorumlulukların var, ona göre davran, diyerek beni haşlardı. Kerem Alışık, babasının emeğe çok önem verdiğini de şu anısıyla anlatmıştı. Kolejde okuyordum, bir sürü zengin ailenin çocuğu vardı okulda, onlar lüks arabalarla, şoförlü araçlarla gelirdi okula, ben otobüsle, dolmuşla. Bir gün gittim anneme, bunaldım otobüs, dolmuş kuyruğunda, babam bana araba alsın, dedim. Annem bu isteğimi iletince babam bana haber yollamış, kendi kazansın alsın, babadan bir şeyler istemekle geçmez bu hayat, araba falan insanın kendi kazancıyla alabileceği şeyler, demiş. Emek harcamadan bir şeye sahip olmayı tasvip etmezdi babam. Çolpan İlhan, eşinin son günlerini ise şöyle anlatmıştı. Bir gün Çeşme'ye gideceğim diye tutturdu, günlerdir keyifsizdi, bir şey yemiyor, içmiyordu, git dedim, belki gezmek dolaşmak iyi gelir diye düşündüm. Ertesi gün kaldığı oteli aradım, çıktı, dediler, bir arkadaşımız vardı Çeşme'de, ona ulaştım, Sadri'nin karnı şişmiş, bir doktor tavsiye ettiler ona gitti, dedi, beni tuttu bir ağlama, oralarda ne yapar, yalnız başına diye içerledim, akşama kadar ağladım, sonra geç saatlerde kapı çaldı, açtım kapıyı, Sadri karşımda, rengi sararmış solmuş, zayıflamış, tadım yok benim, dedi. Ertesi sabah doktora götürdük onu, doktor, siroz olmuş, dedi, çıkamadı hastaneden, durumu o kadar kötü ki, komaya girdi, umut yok, başında bir hoca, dualar okuyor sürekli, sonra bir mucize oldu, çıktı komadan, sağ olsun dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal sayesinde Amerika'ya götürdük Sadri'yi, karaciğer nakli oldu, dönüşte Yengeç Sepeti filminde oynadı, o film, set ortamı nasıl moral oldu ona anlatamam, sonra yine rahatsızlandı, bu kez akciğeri su toplamaya başladı, onu o sıkıntının içinde, gözlerindeki o acıyla görmek çok üzücüydü, çok yaşamadı zaten, 18 Mart'ta akciğer yetmezliğinden kaybettik onu. Peki Sadri Alışık neden doodle oldu? Sadri Alışık 5 Nisan 1925 tarihinde doğdu. Sadri Alışık yaşıyor olsaydı 96 yaşında olacak idi. Kanalımız olan TVHBR'ye abone olup videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için like atmayı unutmayın.